Trafikte yol hakkı ihlali cinayettir. Yol kimin bilmiyorsa araç kullanmasın.
Aracıma kamera almazdan önce trafikte olan hataları makaleye dökerdim. Arabamda yol boyunca çekim yapmaya başlayalı hataları kayıt altına almaya başladım. Aynı kavşaktan iki farklı geçişimde çekimimi karşılaştırmak istedim. Isparta Müftülük ve İ M K B Atatürk İlk Orta Okulu arasındaki kavşağın işaretlerine uyarak geçiş önceliğine kim uyuyor bir bakalım.
Şarkîkaraağaç.
İlk çekimde ilçe merkezinden o kavşağa geldiğimizde yolun ana yoldan gelen aracın olduğunu dikkat ettik. Başka bir seferde yol hakkı bize aitken durması gereken aracın durmayacağını fark ettik. Yol hakkı bizim olmasına rağmen kavşakta durduk. Yan yoldan gelen araç bizim yol hakkımızı ihlal edip geçti. Ben dikkatli olmasam direkt kaza yapacaktık.
Yavaş. Adam hiç etrafına bakmadan gidiyor.
Yol onun.
Ey.
Yol onun.
Yolunun olsun varsın. Araba geliyor yavaş.
Adam hiç durmayacak gibi geliyor vallahi.
Aa, dur, biraz da doğru geçeceksin zannettiydim ben seni.
Yol benim ki.